Ordu'da aynı aileden 7 kişi patpat diye tabir edilen tarım aracıyla yola çıkmıştı. Seyir halindeyken içlerinden biri cep telefonu kamerasıyla yolculuğu kaydetti. Ne var ki kısa bir süre sonra sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıkan patpat uçurumdan yuvarlandı. Sonuç faciaydı. Kazada biri çocuk 4 kişi hayatını kaybetti, ikisi çocuk 3 kişi de yaralandı.
Seyahatlerinde bu videoyu çekmişlerdi. Pat patla gidiyorlardı ama o başka yolculuk facia ile bitti. Aynı aileden biri çocuk, 4 kişi hayatını kaybetti.
Hangisi? Şu aşağıda şişman var, onun koptu herhalde.
Ordu Ünye'de Tunçel ailesi patpat diye bilinen tarım aracıyla yola çıkmıştı. Araçta tam 7 kişiydiler. 49 yaşındaki sürücü Yusuf Tunçel direksiyon hakimiyetini kaybedince araç 25 metrelik uçuruma yuvarlandı. Kazanın ardından tam manasıyla can pazarı kuruldu. Yaralıların uçurumdan yukarı çıkarılması için köylüler ve sağlık ekipleri el ele verdi. Yusuf Tunçel, 63 yaşındaki ablası Ayşe Tunçel'le yengesi 55 yaşındaki Güler Tunçel olay yerinde hayatını kaybetti. Üçü çocuk, 4 kişi de ambulanslarla taşınıp hastaneye kaldırıldı. Hastaneden de bir acı haber geldi. Yusuf Tunçel'in torunu 8 yaşındaki Burak Asaf Çimen de kurtarılamadı. İkisi çocuk, 3 yaralının tedavisi devam ediyor. Hayatını kaybedenlerin naaşı ise toprağa verilmek üzere aileye teslim edildi. Tunçel ailesinden geriye faciadan hemen önce kaydettikleri bu görüntüler kaldı.